Poyraz ne yapıyorsun yine? Yüzüyor. Aa, yüzüyor. Aa, ay düşüyordu Tuğçe. Tuğçe. Poyraz yüzüyor musun sen ya Poyraz?
Ay ben de gidiyorum.
Yüzmeyin dikkat. Ay yüzmeyin. Ay Tuğçe. Poyraz'a bak, çok hoşuna gitti.
Yüzmeyi seviyor.
Tuğçe. Bak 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 bak. Ay şuna bak ya, ne yapıyor ya? Aha yüzmeye başlayacak. Aa! Ay ne oluyor buna ya? Ay! Ay Tuğçe, Tuğçe hayır Tuğçe derinlerde. Bak derin olunca çıktı. Ay! Ay. Ne yapıyorsun? Poyraz. Poyraz, Tuğçe koşuyor, sen de koş. Aa! Bak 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 Tuğçe gidiyor oraya doğru.
Yüz, yüz.
Aa!
Niye girdi?
Bak bak. Aa! Düşeceğiz düşeceğiz, dikkat edin. Bu ne yapıyor ya? Tuğçe bu durmuyor, çok alıştı ya, baksana. Bak bak nasıl hoşuna gitti. Bıcı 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 yapıyor bak. Bak bak Tuğçe.
Artık yüzmeyi öğrendi.
Aa evet, yüzmeyi öğrendi.
Şurada bir de yüzmeyi.
Oo, derin sularda bile yüzecek Poyraz galiba bu gidişle.
Evet. Hadi deneyin.
Bak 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 yine giriyor. Bak bak.
Gerçek. Bu gerçek hayat.
Bak bak bak. Bu gerçek hayat evet. Tuğçe dikkat et. Çıktı. Çıktı bakalım şimdi ne yapacak? Girecek mi? Aa giriyor. Oh.
Yok.
Gidiyor. Bakalım buraya doğru gitsin bakalım. Ne yapacak? Aa.
Şuraya doğru gidiyor.
Gidiyor, gitsin bakalım. Aa. Bak. Yüzüyor artık. Değil mi Tuğçe?
Islan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmeyi de like
Aa, suyun içinde ne yapıyorsun ya Poyraz? Ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyor bu ya?
Aa!
Tuğçe sen de mi girdin?
Şimdi güzelmez. Ben çünkü çok aldım.
Ayakkabılarınız ıslanacak ama dikkat edin bak. Bak Poyraz'a bak Poyraz'a. Poyraz ne yapıyor ya? Poyraz ne yapıyorsun?
Ama ne?
Aa çıktı. Başka yeri denemeye gidiyor şimdi Poyraz. Tuğçe oraya basma sakın. Tuğçe beni de bekleyin. Tuğçe beni de bekleyin. Tuğçe. Bak beni bıraktınız gidiyorsunuz. Tuğçe beni de bekleyin. Ne yapıyorsunuz? Aferin. Heh. Koşmasanıza beni de beklesenize. Tuğçe. Beni de bekleyin. Bir kandırıyorsunuz, bir duruyorsunuz, bir kaçıyorsunuz ya.
Sen tutsana artık ben seni.